Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelimi göstermek istiyorum. Ben birazcık modelimi ortaya çıkarttım. Hemen yapımına geçiyorum. Arasına 3 tane yaprak koydum. 2 tanesini yaptım. Üçüncü yaprağıma geçebilmek için arasına 3 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Yine zincir üzerine çalışma yaptım. Zincirde sadece 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncüye zürafamı yapıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle. Buraya yaprağımı oluşturmaya çalışıyorum hemen. Düğümü tutarak düz bir şekilde sıkılamam gerekiyor. Hemen yaprağımı yapmaya başladım. Bir aşağı bir yukarı yaparak 5 defa üstünde düğüm olacak şekilde ayarlayacağım arkadaşlar. Böyle 2. Şu hizasını ayarlarken düğümü tepeden tutarak aşağıya çekiyorum ki ipim ayarlanabilsin. Şu şekilde. Tekrar tepesinden tutarak aşağı iniyorum. Yaprağını yapıyoruz şu an. Arasında farklı maydanoz kullananlar da olabilir arkadaşlar. Zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İpliğimi biraz büyük yapmışım. Şurada 5. Hemen iniyorum. Şimdi modelimi koymak için aşağıya 5 zürafa yapıp ilerlemek istiyorum arkadaşlar ki oluşsun çiçek yerini koyalım diye. Şöyle hemen dibine battım. 1 2 3.
3 2 zincir sayıyorum. Üçüncüyü ortasına batıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya gülümü yapmak için tutturacağım yeri hazırlıyorum. Bunu da ilk başta bir tane kiprik yaptım. İçine giriyorum. Şimdi burada iki tane ip oldu yukarıya doğru. Bu ipin tam ortasına batıyorum arkadaşlar. Buraya küçük bir kiprik koymaya çalışıyorum. Evet ve oldu. Bakın arkadaşlar. Hemen aşağı iniyorum. Şurada bu boşluğu bırakarak indim. Buradan düğümü tuttum. Bunu ayarlayarak indim. Şimdi tekrar bu boşluğun içine girip yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Çıkarken ki ikinci gözümün içine tekrar küçük bir kirpik yapıyorum. Tutarak. Bakın arkadaşlar şöyle. Hemen aşağı tutarak indim. Tekrar yukarıya çıktım. Yine aynı şekilde buradaki gözün içine küçük bir kirpik ayarlıyorum. Evet, bakın arkadaşlar 3 oldu. Aşağı indim. Tekrar yukarı çıktım. Yine en son arasına girdim. Buraya da kirpiğimi koydum ve iniyorum arkadaşlar. Burada 4 tane kirpik yaptım yukarıya. Aşağı iniyorum. Tam indiğim bölgenin dibine 2 tane küçük kirpik koyacağım arkadaşlar. Şuraya tam. Bir tutarak ayarlıyorum. Oyamız yeni başladığımız için takıldı. Sarmadım çünkü. Evet. Şöyle iki kirpiğimiz oldu. Şimdi aynı şekilde 5 tane de önüne zürafa yapıyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi yaptıktan sonra çok üst üste gelmesin diye 5 tane zürafa yapıyorum.
3, 4, 5. Şimdi tekrar yaprağımızı yapabilmek için tekrar zürafamı yaptım. Tekrar dönüşümü yaptım içine. Şöyle yaprağımı yapıyorum arkadaşlar. Burayı düz bir şekilde yukarı çıktım, aşağı indim. Şöyle göstereyim. Tutarak, yani düğümünüzü tuttuğunuz zaman ipini ayarlaması kolay oluyor arkadaşlar. Evet. Bakın 5 defa olmamış, 4 olmuş. 5 defa çıkmış olduk şöyle. Hemen aşağı indim. Diğer maydanozu geçmek için 3 defa zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi ben burayı böyle bırakayım. Gülünü göstereyim. Çünkü 3 defa atladıktan sonra bu modelimi tekrar koyacağım yaprağını. Çiçeğimi koymak için hazırladığım yerdeki kipriklerin üzerine hemen tutturuyorum. Evet. Diğer kipriğe geçtim. Bakın arkadaşlar. Hemen tekrar içine dönüyorum. Burası iki katlı oldu. Böyle. Şimdi üzerine küçük küçük 8 tane kirpik hazırlayacağım. Boyların aynı olmasına özen gösteriyorum. Böyle tutarak çektiğim zaman ayarlaması daha kolay oluyor. 4 oldu. Küçük küçük kirpiklerimizi hazırlıyoruz. 3, 6, 7 oldu. Bu da 8.
Evet. 3, 4. Hemen bunu buradan kesiyorum. Diğer ipliğimi takayım. Evet. Şuradan. Şimdi üstteki maydanozumun üstünden tutuyorum. Hemen üstte düğümümü atayım. Bakın. Şöyle tam şu, kiprikten değil de yanındaki aşağı döndüğüm ipten düğümümü girdim. Şimdi düz bir şekilde her kirpiğe batmış olacak şekilde iniyorum böyle. Düğüm atarak, küçük küçük boşluk bırakarak size göstereceğim bittiğinde.
Rızasını almak bana yetiyor. Gönül ocağında dertler tütüyor.
Bakın şu şekilde
Ömür bitiyor.
şöyle tutayım ya da son inince alttan modelimiz dönmesin diye buradaki ikinci zürafamıza battım ve hem yukarıdan hem alttan tutturdum modelimi. Şimdi dönerek şöyle ters çevirdim. Bakın şöyle tuttum. Hemen bir düğüm atarak yanındaki gözün içine girdim. Şöyle tutayım. Buraya küçük bir kirpik yaptım. İçine girdim. Tekrar alta indim. Bakın. Şöyle göstereyim. Hemen yandaki gözüme geçtim. Düğüm atarak geçtim arkadaşlar. Şu kirpikleri oluştururken böyle daha tane tane duruyor. Düğüm atarak geçtiğim zaman. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar.
Aşağı yukarı yaparak devam ediyorum. Modelim de çok güzel oldu. Son kirpiğimi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, son düğümümü attım. Buradaki gelirken birleştirdiğim yere tekrar düğüm atıyorum ki daha sağlam, daha gösterişli dursun. Şöyle göstereyim. Yere koyayım. Yani zincir üzerine olduğu için hani biraz düzeltmek istiyor illaki. Şöyle. Evet, şöyle yakınlaştırayım. Arkadaşlar modelimiz bu. Anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.